Değerli futbol severler, büyük finale hoş geldiniz. Türkiye Kupası'nda şampiyonun belirleneceği ve şu anda bütün Türkiye'nin ilgiyle takip ettiği büyük final bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Stadyumdaki uğultunun ve coşkunun ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum. Büyük final için artık tüm şartlar hazır. Kayserispor Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dorukta. Türkiye'de bu sezonki kupanın
Etkili bir pas olabilir. Beraberliği bozmak için büyük şans. Gol! Fenerbahçe finalde ilk golü buluyor. Sarı lacivertli taraftarlar büyük bir sevinç yaşıyor.
ve bu gol bir kere daha ekranda. Son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor. Pozisyonun devamında savunmanın baskısı giderek artıyor fakat topu alan oyuncu bu yoğun baskıya rağmen net bir son vuruşla golünü atıyor.
Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. Kupanın şampiyonu resmen ilan ediliyor.
Sahada gerçekten inanılmaz bir duygu seli var. Şampiyon oyuncular büyük bir coşku yaşıyor. Öte yandan şu anda kaybeden tarafta olmayı hiç istemezdim doğrusu.
Bugün daha iyi olan taraf kazandı diyebiliriz. Şampiyon büyük bir tebriği hak etti. Kaybeden tarafta buradan edineceği tecrübeyle yoluna devam edecek. Ve işte kupa kaptanlarının ellerinde yükseliyor.
İlk andan itibaren istikrarlı bir performans sergileyerek zirveye ulaştılar ve artık bu anın tadını çıkaracaklar.
Kupa şampiyonunu bir kez daha tebrik ediyoruz. Futbolcuların yanı sıra taraftarlar da çok büyük bir paya sahip.
Buna hiç şüphe yok. Bir an bile olsun takımlarını yalnız bırakmadılar ve ihtişamlı kutlamaların da merkezinde olacakları kesin.
Ve şimdi oyuncular kupalarıyla birlikte fotoğraf çektiriyor.
Tribünlerin coşkusuyla birlikte bu zafer anını ölümsüzleştiriyorlar.